Nasıl mı hediye internet alacaksın? Şöyle alttan like atıp abone olduysanız hemen videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar bu kampanyadan bütün hatlar faydalanabiliyor. Üstelik bu kampanya arkadaşlar sınırsız yapabiliyorsunuz. İstediğiniz kadar birer gigabyte, birer gigabyte, birer gigabyte internet alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi videoyu lütfen kesinlikle arkadaşlar atlatmayın. 10 saniye dahi olsa videoyu atlatmayın. Çünkü videoyu ben adım adım anlatacağım size. Çok önemli bilgiler var. Eğer atlatırsanız yapamama ihtimaliniz çok yüksek arkadaşlar. Çünkü biraz karışık. Yaptıktan sonra zaten alışıyorsunuz arkadaşlar. Basit geliyor. Her gün her gün kendinize birer gigabyte, birer gigabyte internet alabilirsiniz. Hatta isterseniz günde 2-3 GB dahi alabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir sorun oluşturmuyor. Kesinlikle ücretsiz. Ve bunu bütün hatlar alabiliyor arkadaşlar. O zaman hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben sizlere ister açıklama kısmında bıraktığım linkten gidin, isterseniz de hemen Google'a gelip arkadaşlar arama kısmına sialive yazın. sialive yazdıktan sonra arkadaşlar siteye hemen giriyorsunuz. Siteye giriş yaptıktan sonra arkadaşlar burada menü diyor. Hemen menüye tıklıyorsunuz. Profil diyor. Profile tıklıyorsunuz. SMS ile giriş yap yazan yere tıklıyorsunuz. Buraya tıkladıktan sonra arkadaşlar burada aydınlatma metni var. Aydınlatma metnini kabul ediyorsunuz. İleti yönetim sistemi gibi bir şey var burada. Bunu da kabul ediyorsunuz arkadaşlar. Bunları kabul ettikten sonra telefon numaranızı giriyorsunuz. Telefon numaranızı girdikten sonra şifre gönder diyorsunuz. Sizlere bir kod geliyor. SMS ile bir kod geliyor. Bu kodu arkadaşlar hemen giriyorsunuz. Şöyle ben hemen hesabıma giriş yapıp geliyorum. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar hemen menü kısmına geliyoruz. Şöyle ben kampanyanın mantığını size şöyle anlatayım arkadaşlar. Şimdi siz ilk defa hesap oluşturduğunuzda, ilk hesap oluşturduğunuzda sizlere anketlerim kısmında 500 puanlık bir anket veriyor. Tanışma anketimiz adında bir anket veriyor ve bu anket 500 puan değerinde oluyor. Bu 500 puan ile arkadaşlar hediyelerim kısmında mıydı? Bir hemen bakalım. Hediyelerim kısmında aynen gelip arkadaşlar burada puanınızı hemen yeni bir hediye al butonuna tıklayacaksınız. Sizin burada puanınız şu anlık yok. Bizim puan olduğu vakit burada arkadaşlar yeni hediyelerini al kısmı olacak. Ben diğer hesabımda, puan olan hesabımda da sizlere göstereceğim arkadaşlar. Şimdi mantığı nedir arkadaşlar bunun? Siz geldiniz burada anketlerim kısmında anketi tamamladınız arkadaşlar. Şöyle anketi gelip buradaki cevapları sallayın arkadaşlar. Salladınız mı mantıklı sallayın. Şimdi bizden burada bir hafta kaç gündür diyor. Kalkıp da burada 6 işaretlerseniz adam tabii ki de anlar sizin anketi salladığınızı. Anketi sallayın ama salladığınızı belli ettirmeyin arkadaşlar. Böyle mesela 7 işaretleyin burada. Örneğin bir tane soru geldi. Bu soruda diyor işiniz nedir? Örneğin burada işinizi söylüyorsunuz. Bir sonraki soruda da işsizliğimi işaretlemeyin arkadaşlar bir zahmet. O şekilde belli ettirmeden anketi tamamlıyorsunuz arkadaşlar. Ben anketi tamamladıktan sonra sizlere puan veriyor. Hemen ben çıkayım bu taraftan.
Anketi tamamladıktan sonra sizlere arkadaşlar 500 puan veriyor. Bu 500 puanı puanlarım kısmından ya da hediyelerim kısmından gelip puanlarınızı hemen 1 GB internete dönüştürüyorsunuz. Puanlarınızı 1 GB internete dönüştürdükten sonra arkadaşlar internetiniz 1 GB'ınız hattınıza geldi. 1 GB yüklendi mesajı geldi size. Sonra geliyorsunuz profilim kısmına. Profilim kısmına geldikten sonra burada profil silme var. Hemen profil silmeye tıklıyorsunuz. Profil silmeye tıkladıktan sonra burada profilini silmek istiyorum gibi şeyler tıklıyor arkadaşlar. Bakın burada ne diyor? Bir ay sonra silinecektir ama bir ay sonra silinmiyor. Hemen anında siliniyor. Yani buradaki yazıya takılmayın arkadaşlar. Ben denedim bizzat. 2-3 hafta da denedim. Herhangi bir sorun oluşturmuyor. Direkt profilinizi siliyor. Yeni profil oluşup yeni anketimizi hemen alıyoruz. Ödüller yeterince cazip değil mi gibisinden bir şey tıkladım arkadaşlar. Eminim profilimi sil diyorum. Profilimi sil diyorum arkadaşlar. Profilimi sil dedikten sonra tekrardan arkadaşlar gelip böyle profil kısmından hemen SMS ile girişe tıklayıp yine kendi numaranızı girerek size gelen kodu girerek giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Giriş yaptıktan sonra sizlere tekrar anket geliyor. Bu tanışma anketi 500 puan. Bu tanışma anketi geldikten sonra arkadaşlar kendinize internet alabiliyorsunuz. Ben hemen diğer hesabıma giriş yapayım arkadaşlar. Diğer hesabımdan sizlere interneti nasıl aldığımı göstereyim. Şimdi ben ana hesabıma, diğer hesabıma giriş yaptım arkadaşlar. Buradan menü kısmına geldim örneğin. Burada profilim, anketlerim, puanım var. Hemen puanım kısmına geliyorum. Puanım kısmına geldikten sonra bakın daha önceden de ben buradan internet aldım arkadaşlar. Puanım kısmına geldiğinizde yeni hediye oluştur diyor. Hemen tıklıyorsunuz buna. Buna tıkladıktan sonra kullanabileceğiniz puan 919. Ben daha önceden bu şekilde tamamlayıp 919 puan aldım arkadaşlar. Hesabımı silip tekrardan yapacağım. Yarın puan gelince yarın tekrardan internet alacağım. Bu puanınızla uygun hediyeler diyor. Hemen lütfen seçiniz diyor. 500 puan karşılığı günlük 1 GB bedava internet paketi Turkcell, Türk Telekom, Vodafone. Bütün hatlar için arkadaşlar. Hemen tıklıyorum. Buradan aşağı doğru kaydırıyorum arkadaşlar. Bakın hediye oluştur diyor. Hemen hediye oluştur yazan butona tıklıyorum. Hediye oluştur butonuna tıkladıktan sonra arkadaşlar herhalde onaylandı mı? Bakayım ben hemen profilimden puanlarıma bakayım arkadaşlar. Puanlarımız gittiyse eğer hediyemiz onaylanıyor arkadaşlar. Hediye onaylandıktan sonra aynen 400 puanımız kalmış. Hediye onaylandıktan sonra arkadaşlar bir 24 saat içerisinde hattınıza yükleniyor diyor ama 24 saat sürmüyor. En fazla bilemediğiniz 15-30 dakika gibi bir şey sürüyor arkadaşlar bu internetin yüklenmesi. Hattınıza internet hemen yükleniyor. Hattınıza yüklendikten sonra dediğim gibi hemen gelip profil silme kısmından hesabınızı silebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle isterseniz arkadaşlar mesela benim anketlerim kısmına geleyim ben. Bana farklı farklı anketler öneriyor. Mesela bir aylık kullanıcıysanız, 2 aylık kullanıcıysanız sizlere bu şekilde bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane anket önermiş. 9 tane anket önermiş arkadaşlar.
Her biri 700 puan, yani toplam 9-10 GB, 12 GB internet yapıyor. Bu şekilde kendime 12 GB internet alabiliyorum bu sialive sitesi üzerinden. Sizler de hesaplarınıza bakın arkadaşlar. Bir bakmışsınız anketler kısmında 5-6 anket gelmiş. Çünkü 1-2 ay önceden kayıt olmuş arkadaşlara bu tür hediyeler veriyor. Önceden gelmiş anketler direkt hesapta toplanıyor. Ben de yaklaşık 4-5 aylık bir kullanıcıyım arkadaşlar. Bundan dolayı gelen bütün anketler benim hesabımda toplanmış. Şu an 7 tane anketim, 8 tane anketim var. Sizler de hemen gelip anketler kısmını kontrol edin. Sizlere de belki vermiş olabilir. Vermemişse de zaten sıkıntı değil arkadaşlar. Hemen gelip profilim kısmından profili silip yeni bir anket alabilirsiniz ve bunu istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Yeni anket, yeni anket, her seferinde 500 puan 1 GB, 500 puan 1 GB. Bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Videoyu bence yeterince güzel anlattım. Eğer anlamayan arkadaşlarımız varsa zaten Telegram kanalımızdan bizlere yazsınlar. Bizzat ben kendilerine yardımcı olurum. Bu internetle ilgili yaptıkları bir sorun olursa ya da yaşadıkları bir sorun olursa bana ulaşsınlar arkadaşlar. Ben hemen yardımcı olurum. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.